Tophane-i Amire'nin muhteşem atmosferinde Ayşegül Dinçkök'ün ikinci kişisel sergisi Derin Tutku Air'deyiz. Ayşegül Dinçkök'e soruyoruz bu serginin gelişmesini.
Bu sergiyi <clears throat> iki senede iki değişik yerde dalışlar yaparak hazırladım. Hazırlama süreci uzun sürdü ama dalışlar çok keyifliydi. Önce Güney Sulawesi'de iki bin on üçte, iki bin on dörtte de Batı Papua bölgesinde çok uzaklarda gittim. Balıkların detaylarını, canlıların detaylarını, mercanların detaylarını farklı bir gözle, farklı bir şekilde çektim. Sonradan e, balon balığının gözüyle serginin oluşumu başladı.
Muhteşem. Bir de kitap var bu sergide.
Evet, bu sergide bir de kitap var. E, çünkü e, benden hep bir sualtı kitabı istiyorlardı. Sen de istiyordun ama e, acaba bu kitap için yetersiz miydi elimdeki malzeme diye hep kaygım oydu. Sonra bu sergide kullandığım, geçen sergide kullandığım ve de e, sergilere koymadığım geniş açı fotoğraflarım. Peki bunların yazıları ne olacaktı? yüz on bir tane kareyi, e, su altındaki kareyi yüz on bir tane e, hayatıma bir şekilde değmiş dostumla buluşturdum. Onların bu e, fotoğraflar hakkında ne düşündüğünü merak ettiğim için onları yazdırdım ve Derin Tutku'nun anı defteri oluştu.
Çok keyifli bir kitaptı. Bir ekip çalışması yaptınız aslında. Bu ekipte kimler var? Bir video art da var.
Bu sergi, evet bu, bu sergi aslında gerçekten tüm oluşumunda bir ekip çalışması. Ee, girişte kullandığımız sis perdesi benim hayalimdi. Ee, onu e, Los Angeles'ta Türk sanatçı Refik Anadolu'la tanıştığım zaman serginin gelişimini anlatmıştım. O da böyle bir şey teklif etmişti bana.
Kendi katkılarını ta Los Angeles'tan zaman zaman uykusuz gecelerde birbirimizle mailleşerek, konuşarak, mesajlaşarak e, o eseri o yarattı. Benim e, sualtı e, dalış görüntülerimi bütün su zerreciklerinin piksellerini hesaplayarak <clears throat> bu sis perdesine geçirdi ve muhteşem bir görüntü oldu. Görenler için de müthiş bir sürpriz.
Muhteşem gerçekten.
E, ben hep onu hayal ettim. İnsanlar o perdenin içinden geçecekler ve benim büyülü hayal dünyamın içine girecekler diye.
Şu anda da büyülü hayal dünyanın içindeyiz gerçekten.
<laughs> Aynen. E, serginin küratörü de arkadaşım. Dedik ya bir e, ekip çalışması, Mehmet Turgut. E, gerçekten tüm oluşum, tüm sanat oluşumu artık sanatta ne diyoruz? Bir kişinin oluşumu, varlığı yetmiyor. Bir elin nesi var, <laughs> iki elin sesi var gibi bizde birkaç el ses verdi. Hem göze hem kulağa, bilmem hem duygulara hitap eden bir şey yaratmaya çalıştım. Bir büyülü dünya.
Çok keyifli olmuş, çok keyifli. Bütün bu büyülü dünyaya sanatseverleri davet ediyoruz.
Evet, büyülü dünyama hoş geldiniz diyorum.
otuz bir Aralık'a. <laughs>
otuz bir Aralık'a kadar Tophane-i Amire tek kubbede açık her gün. Ee, gelsinler, bakalım onlar neler hissedecekler, çok merak ediyorum.
Çok keyifli bir sergi. Çok başarılar dilerim.
Çok mersi, size de iyi yayınlar, teşekkürler.